Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere fırında levrek nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Önceden temizlediğim levreklerimi tabakta bulunduruyorum. Sonra bir tepsiye yatak şeklinde patatesleri ince ince kesip koydum ve yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1,5 domates, iki olabilir, bir soğan, limon, defne yaprağı ve tuz. Bu şekilde şimdi güzelce tepsiye dizeceğim ve ondan sonra fırına atacağım. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar bu şekilde fırına tepsiye hazırladım. Son olarak da yine bir bardak su döküyorum. Ve biraz daha limon sıkıyorum üstüne. Bu şekilde 45 dakika 240 derecede bekleyecek. Bitince tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an balıklarımız pişmiş durumda. Şöyle göstereyim. Şu an yenmeye hazır. Afiyet olsun.